Belki dikkatinizi çekecek konulardan biri, yıldız yok bu sene formamızda. Biliyorsunuz bunu daha evvel de açıklamıştık. Bizim derdimiz yıldız, para değil. Bizim derdimiz yaptığımız başvuruda 28 şampiyonluğumuzun resmiyete kazanması. 1923'te kurulan Türkiye Cumhuriyeti, 1923'te kurulan Türkiye Futbol Federasyonu ve ondan sonraki bir 36 yıllık bir süreç var ki orada yapılan ulusal turnuvalar tamamen göz ardı edilmiş. Biz de diyoruz ki bu hatadan dönelim. Hem Cumhuriyetimizin tarihine hem de Cumhuriyetimizin futbol tarihine sahip çıkalım. Aksi takdirde bu tarihi inkar etmiş oluruz. Buradan da olumlu haberleri bekliyoruz. Ama yönetim kurulu olarak karar verdik. Biz artık yıldızlı formalar kullanmayacağız. Bu da Puma'ya aslında Puma için şanslı. Çünkü her türlü dizayn farklılıkları veya yeni yaklaşımlar, bu sponsor değişikliği olabilir. İşte bahsettiğim 3 yıldızı kullanmama olur. 19 Ağustos'ta çıkacak formamızda göreceksiniz. Çok farklı bir yaklaşım olacak. Her zaman satışları olumlu etkilemiştir. Yani biz bu taze kan yeni işbirliğinden çok çok memnunuz. Ticari açıdan da yaptığımız anlaşmanın faydaları geçmiş anlaşmalara göre daha yüksek olarak görüyoruz. Bununla beraber Puma kendine has Fenerbahçe'ye özel bir koleksiyon yapacak. You didn't mention that, did you?
No, I wanted to wait for the video and then mention the, yeah, because you can see it there as well.
Ah, okay. Then I'll let you mention it. Orada da daha detaya girmiyorum ama bu da bizi heyecanlandırıyor. Kendi mağazalarında satmak için istersek biz de satabiliyoruz. O açıdan da heyecanlıyız. 19 Ağustos'ta büyük bir lansman olacak. <clears throat> Dünyada tanınan 5 kulübün yapacağı bir lansman olacak. O açıdan da memnunuz. 2 senelik bir anlaşmamız var. Ben bunu sağlıklı görüyorum. Hem bizim onları tanımamız, iş süreçlerini anlamamız, işleyişlerini içselleştirmemiz açısından önemli buluyorum. Aynı şekilde onların da bizi tanıması açısından ve bu işbirliğinin verimli olup olmayacağını test etmesi açısından 2 senelik bir işbirliğini çok faydalı görüyorum ama göreceksiniz ki Puma bu işbirliğinden memnun olacaktır. Demin de ifade ettiğim gibi Puma Türkiye'de ciddi anlamda büyüyecektir. Bununla beraber işbirliğimiz sırasında Puma'nın gösterdiği pozitif yaklaşımlar, çabuk karar alabilmeleri, çabuk dönüş yapmaları da kararımızı etkileyen unsurlardan bir tanesi oldu. Artık forma işi eskisi gibi değil. Eskiden bir sonraki sezondan önce Mart, Nisan aylarında formalar gelir, bakarsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, geri bildirim yaparsınız. Sezon açılışına kadar da formalar hazır olurdu. Şimdi öyle değil artık. Demin de ifade ettiğini veya Bir röportajda bugün gördüğüm, biz bir sonraki sezonun formalarını da şimdiden kararlaştırdık. Dolayısıyla bu global markalar merkezlerinden karar süreçlerini geçirdikleri için ve dizayn süreçlerini daha sağlıklı ve daha cost effective yapabilmekleri için çok çok önceden siparişleri alıyorlar. Tabii bu bizler için pek olumlu bir şey değil. Çünkü iki ayağımız pabuca giriyor. Ama yine de şunu söyleyebilirim. Bu sezon formalarını biraz sonra göreceksiniz iki tanesini. Çok heyecanlıyız. Ama önümüzdeki sezon için daha da heyecanlıyız. Daha da kalıplar dışı bir yaklaşım, bir forma dizaynı geliyor. Şimdi genelde biliyorsunuz 19 Temmuz'da formaların lansmanını yapardık. Bu sene bayrama rastladığı için onu yapmıyoruz. Ama artık 19 Temmuz'da forma lansmanı yapmanın da bir kıymet harbiyesi kalmadı. Ben Puma'ya rahatsızlıklarımı belirttim. Ne yazık ki formalar sızdı. Geçen sene de bir nebze sızdı ama lansmana çok daha yakın bir süreçte. Reklam ajansınız burada mı? Are they here? Ben sizin yerinizde olsam değiştiririm reklam ajansını. Çünkü olacak iş değil. Çok rahatsız olduk ve formaları bence bundan sonra önümüzdeki yıllarda belki de Avrupa'da yapıldığı gibi son maçta, yani o senenin, o sezonun son lig maçında formaları giyip önceden lansmanı yapmakta fayda var. Çünkü bunları gizli, ne yazık ki en azından bizim ülkemizde gizli tutulamıyor. O yüzden de burada kayda geçmek istiyorum. Bu konudaki rahatsızlığımızı iletmek istiyorum. Ama formalardan çok mutluyuz, çok memnunuz. Kısa zamanda müthiş dizaynlar çıkardılar. Umarım siz de aynı duygu ve düşünceler içinde olursunuz. Saat 3'ten itibaren bugün hem online mağazamızda hem de dükkanlarımızda formalar satışa çıkacaktır. Umarım bu formalar bize aynı zamanda uğur getirir, şans getirir. Şanssızlık bizim zaman zaman yakamızı bırakmıyor. Başarı için sadece şans yetmiyor ama şans da çok önemli bir faktör. Yeni işbirliğimizin hayırlı uğurlu olmasını, yanında pek çok kupalar getirmesini temenni ediyorum. Sizlere bir kez de daha teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım. Burak Bey.
Size de galiba biraz forma veriyorlarmış. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Evet.